Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Eğer Uhud'da size bir yara dokunduysa, doğrusu size düşman olan o kavme de Bedir'de onun misli olan bir yara dokunmuştu. İşte bu günler öyle günlerdir ki onları insanlar arasında evirir çeviririz. Ta ki Allah iman edenleri ortaya çıkarsın ve içinizden bu uğurda can veren şehitler ve yaptıklarınıza şahitler edinsin. Çünkü Allah zalimleri sevmez. Bir de Allah iman edenleri bu sıkıntılarla günahlardan temizlesin ve kafirleri bu zulümleri sebebiyle helak etsin. Yoksa Allah içinizden cihad edenleri ortaya çıkarıp sabredenleri belli etmeden cennete girivereceğinizi mi sandınız? Ve andolsun ki siz onunla karşılaşmadan önce ölümü, şehadeti temenni ediyordunuz. İşte siz kardeşleriniz şehit edilirken baka kaldığınız bir halde yakinen onu, ölümü gördünüz. Muhammed ise ancak bir peygamberdir. Ondan önce de şüphesiz peygamberler gelip geçmiştir. Şimdi o ölür veya öldürülürse ökçeleriniz üzerine geriye küfre mi döneceksiniz? Kim ökçeleri üzerinde geriye dönerse o takdirde Allah'a asla en ufak bir zarar veremez. Allah ise şükredenleri mükafatlandıracaktır. Ey iman edenler! Eğer inkar edenlere uyarsanız sizi ökçelerin üzerinde geriye küfre çevirirler ve hüsrana uğrayanlara dönersiniz. Hayır, sizin Mevlanız Allah'tır ve O yardım edenlerin en hayırlısıdır. Hakkında hiçbir delil indirmediği şeyleri Allah'a ortak koşmaları sebebiyle inkar edenlerin kalplerine korku salacağız, varacakları yer de ateştir. Zalimlerin kalacağı yer ise ne kötüdür. Ve andolsun ki Allah sizi, siz izniyle onları öldürürken size olan vaadini yerine getirmiştir. Ta ki Allah arzu ediyor olduğunuz zaferi size gösterdikten sonra zaafa düşüp peygamberin geçidi tutan okçulara verdiği emir hususunda ihtilafa düşerek isyan ettiğiniz zamana kadar. İçinizden dünyayı ganimeti isteyen de vardı ve yine içinizden ahireti isteyen de vardı. Sonra Allah sizi imtihan etmek için sizi onlardan, onları mağlup etmekten alıkoydu. Bununla beraber muhakkak ki O sizi affetti. Hem Allah müminlere karşı pek büyük bir ihsan sahibidir. O zaman siz harp sahasından uzaklaşıyor ve kimseye dönüp bakmıyordunuz. Peygamber ise arkanızdan sizi çağırıyordu. Böylece Allah sizi keder üstüne kederle cezalandırdı. Ta ki ne elinizden gidene ne de başınıza gelene üzülesiniz. Çünkü Allah yapmakta olduklarınızdan hakkıyla haberdardır.
Sonra o kederin ardından Allah üzerinize bir emniyet, bir uyku indirdi ki o hal içinizden bir taifeyi, samimi müminleri bürüyordu. Münafıklardan bir taife de vardı ki doğrusu nefisleri kendilerine kendilerini derde düşürmüş, Allah hakkında haksız yere cahiliye zannıyla zanda bulunuyorlardı. Bu işten zafer ve galibiyet vaadinden bize bir şey var mı diyorlardı. Ey Resulüm! De ki şüphesiz iş tamamıyla Allah'a aittir. Sana açıklayamayacaklarını içlerinde gizliyorlar. Birbirlerine eğer Muhammed'in dediği gibi bu işten bize bir şey olsaydı o burada öldürülmezdik diyorlardı. De ki evlerinizde bile bulunsaydınız üzerlerinize ölüm yazılmış olanlar öldürülecek, öldürülerek yatacakları yerlere mutlaka çıkıp giderlerdi. Artık bu birçok hikmetler ve Allah'ın sinelerinizde olanı denemesi hem kalplerinizde olanı temizlemesi içindir. Çünkü Allah sinelerin içinde olanı hakkıyla bilendir. Şüphesiz ki Uhud'da iki ordu karşılaştığı gün içinizden geri dönüp gidenler yok mu? Şeytan ancak yaptıkları bazı şeyler, hatalar yüzünden onların ayaklarını imandan kaydırmak istemişti. Buna rağmen andolsun ki Allah onları affetti. Muhakkak ki Allah gafur, çok bağışlayandır, halim, azapta hiç acele etmeyendir. Ey iman edenler! İnkar eden ve kardeşleri hakkında yeryüzünde yolculuk, yolculuğa çıktıkları veya gaziler oldukları savaşa gittikleri zaman eğer yanımızda olsa, olsalardı da ne ölürler ne de öldürülürlerdi diyenler gibi olmayın. Allah bunu, bu sözü onların kalplerinde bir hasret ve pişmanlık kılsın. Çünkü hayatı veren de öldüren de ancak Allah'tır. Allah ise yapmakta olduklarınızı hakkıyla görendir. Ve şanım hakkı için eğer Allah yolunda öldürülür veya o yoldayken ölürseniz elbette Allah'tan bir mağfiret ve bir rahmet onların dünyada toplamakta olduklarından daha hayırlıdır. Bedir'de düşmanınıza iki mislini uğrattığınız bir musibet şimdi Uhud'da size gelince bu nereden mi dediniz? Habibim ya Muhammed'deki o kendi nefisleriniz tarafındandır. Şüphesiz ki Allah her şeye hakkıyla gücü yetendir.
Halbuki Uhud'da iki ordunun karşılaştığı gün başınıza gelenler böylece Allah'ın izniyle olup müminleri ortaya çıkarması içindi. Bir de münafıklık edenleri ortaya çıkarması içindi. Bunlara gelin Allah yolunda savaşın veya müdafaada bulunun denilmişti. Onlar ise eğer harp etmeyi bilseydik elbette size tabi olurduk dediler. Onlar o gün imandan daha çok küfre yakın idiler. Ağızlarıyla kalplerinde olmayanı söylüyorlardı. Halbuki Allah onların gizlemekte olduklarını en iyi bilendir. Onlar ki savaşa gitmeyip evlerinde oturdukları halde Uhud günü şehit edilen kardeşleri için eğer bize itaat etselerdi öldürülmezler dediler. Ey Habibim de ki eğer iddianızda doğru kimseler iseniz haydi kendiniz ölümü defedin. Ve sakın Allah yolunda öldürülenleri öldüler sanma. Bilakis onlar hayattadırlar, Rableri katında rızıklandırılmaktadırlar. Hem onlar Allah'ın kendilerine ihsanından verdiği şeylerle sevinen kimselerdir. Ve arkalarından kendilerine henüz katılmayanları onlara hiçbir korku yoktur ve onlar mahzun da olmayacaklardır diye müjdelemek isterler. Uhud'da kendilerine yara isabet ettikten sonra Allah ve Resulünün cihat davetine icabet edenler var ya, işte onlardan iyilik eden ve günahlardan sakınanlar için pek büyük bir mükafat vardır. Onlar ki bir kısım insanlar kendilerine şüphesiz insanlar düşmanlarınız gerçekten size karşı toplandılar. İşte onlardan korkun dediler de bu onların imanlarını arttırdı. Ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dediler. Ey iman edenler sabredin, düşmanlarınıza karşı sebat gösterin, nöbet bekleşin, Allah'tan gereğince korkun ki kurtuluşa eresiniz. Sadakallahu lazim.